Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şurada yeşil çamlı yazan bir oyun oynayacağız. Adı çok zor okunuyor. Çünkü İngilizce. Neyse, oynayacağız. Bu arada 2-3 dakikalık falan olacak çünkü şarjım yok. 20 var. Arkadaşlar bu arada ben tabletten oynuyorum. Fakat iş yeri tableti. Olmazsa. Arkadaşlar çok dakikada olmasın diye kesiyorum. Sonra görüşürüz. Arkadaşlar şu anda başlattım ama biraz zor başlattım. Ama önce bir paten bulalım. Patenler bu arada biraz zor bulunuyor. Zıp zıp zıp. Zıp zıp tavşan geliyor. Arkadaşlar bugün korkmadığımı öğrendim. Şuraya bir düşelim. Önce tamam. Bak arkadaş. Arkadaşlar burada süre var. Of. Arkadaşlar düştüm. Bir şey mi oldu? Şarjım bittikçe bitiyor. Arkadaşlar Ferri geldi. Ay, şuradan geçmeyi unuttum. Lolop'tan.
Hop. Ben ayarlamayı mı unuttum? Ben ayarlamayı unutmuşum. Hop. Neyse. Kırık yumurtada bir şey yapacağım. Arkadaşlar kaç saattir şu çemberden geçmeye çalışıyorum. Ama geçemiyorum. Arkadaşlar benim atımın mamaya ihtiyacı var. Bir de mama da geç gözüküyor. Onun karnı doyana kadar biz de bir şeyler yiyelim. Ne varmış? Süt. Bu ne? Ha, bu çizgi film. Arkadaşlar burası çok eğlenceli bir yer. Bir de yumurtalarla bunları da alabiliyorsunuz. Arkadaşlar ben robota gidiyorum. Robota gitmek için de şu şeyimi kapatmam lazım. Yoksa robotta kazanamıyoruz. Çok fazla. 18 olmuş. Keşke 18 level olsa hayvanlarım. U dönüşü yasak galiba. Biri daha mı var? Arkadaşlar biri geçmişti. Geçemiyor, şu iş bitsin. Geçmiş.
Hatta nihayet geçtiler. Ben şu ortadaki olduğundan eminim. 6 dakika olmuş. Arkadaşlar ben küçük bir hile yapıyorum ama bu hile bir hile değil. Herkes bu hile
35. Bak sınırda yüksek 239, 240 sınırmış.
aklından geçmiş.
Bendeki 245.
Arkadaşlar burayı kaybetmek istemiyorum.
235. Bak bendeki 200, 200, 235, 239 arası sınırda ve yüksek risk taşıyor.
Bu değil. Ben tek başıma mıyım?
Kalp.
Çok aceleye gerek yok. Ama zindanlarla da oynamayın. Tuzaklarla oynamayın. Dur. Ben buraya kendim geçmeye karar verdim. Düştüm. Şimdi son bir tüneli geçersem kazanıyoruz. Son bir tünel kaldı, bu olması gerek. Arkadaşlar bu arada ben kalınca da şu şeyleri getiriyorum. Ama öyle zaman biter. Neyse şunu... Şimdi 20 para, 5 bilet, 5 yumurta. Arkadaşlar biletlerden bir şey almayı düşünüyorum. Şarjım 16. Hemen bir şeyler alalım. Kapatacağım. Ay. Ben bir şeyler alacaktım. Bakalım hangisi bizim biletimize uygun.
Bu olsun. Bu olsun. Arkadaşlar şimdi şuraya tırmanıyoruz. Bu arada şarjım 15'e düştü. Ama olsun, şuraya tırmanabilecek kadar yeter. Umarım bu sefer olur istediğim.
Folik asit eksikliği ne oluyormuş biliyor musun?
Hop hop.
Vitamin D, B sonra folik asit yap buradan o zaman 10.8 diyor.
Of ya.
Folik asit neymiş biliyor musun sen?
Folik asit folat vermiyor.
Folik asit diğer adıyla vitamin B9. Asit B9 vitamini
B.
Arkadaşlar bu buluta çıkmak kolay.
genellikle koruma formudur.
Basılı tutarsak tabii orası kolay.
Besin ve kolin kelimesi folat ise B9 vitamini olarak günlük tüketilen besinlerden alınabilecek folik asit
Hadi hadi hadi. Of arkadaşlar ya. Neyse çürük yumurta da istediğini yapayım hayvan.
besinlerden Oo, abisi bunu düşünmüş mü?
Bu hamilelere mi?
Umarım şimdi şuradan bir geçeceğim.
Ne o?
Gerekli görülür.
Birçok hastalığa karşı koruma sağlar. Özellikle hamilelik, emzirme, hipotiroidizm, karaciğer hastalıkları, immün bozuklukları, vücudun ters gözü folik asit miktarı artmalıdır.
Arkadaşlar çemberin içindeyim. Yuppi at. Bir daha yapayım.
Niye yaplar vermiyor değil mi?
Vurdu mu?
Vaz geçiyor. Niye vermiyor? Belki de arkadaştırlar. Nasıl bir şey olmuyor böyle vurmuyorlar adamcağıza?
Hadi. Bu oyunu şikayet edelim mi arkadaşlar?
He?
Şaka yapıyorum arkadaşlar. Çok güzel bir oyun.
Vurmuyorlar.
Şikayet niye edelim ki? Zorluklarla dolu olması normal. Neyse kapatalım. Böyle kapatıyoruz. Tamam, çemberden geçtik. Şimdi kapatıyoruz. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Hı.
Bay bay.
Kanalımıza abone olun.
Folik asit eksikliğinde ne olur?
Durun.
Konsantre
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay desin.